Günaydın, günaydın. Yine bir börek yapımı başlıyor. İç harcını hazırladım. O köşede soğumaya bıraktım harcını. Sonra hamurumu yoğuruyorum. Hamurumun içinde ne var? Yarım su bardağı e, sıvı yağ var. iki su bardağı süt, iki su bardağı su var. Birazcık da tuz var. Böyle hamurumu yoğuruyorum. Şu anda <laughs> böyle bir şey var mı bilmiyorum ama şu anda en sevdiğim şeyi yapıyorum. Hamur yoğurmak. Ne kadar keyifli şu hamur yoğurması var ya. Bana o kadar keyifli geliyor ki bir de mayalanmış hamurla oynaması çok keyifli geliyor bana. Sizler de öyle misiniz bilmiyorum ama bunlar benim hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Hamur yoğurma işlemi bitti. Gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu. Yaptığın böreğin harika olacağı hamurunun güzelliğinden belli oluyor. Eğer hamurunu yoğururken hamuru tutturamazsan inan o börekte hep sıkıntı oluyor. En sevdiğim şey şunun güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel. Küçük küçük pazılara ayırıyorum. Sonra bunları tek tek açacağım. <clears throat> Şu hamurun güzelliğine bak. Hamur kendini bıraktı. Oo, harika.
İşte böreğimi gördükten sonra yapılmış halini tarif isteyenler lütfen buraları iyi izleyin. Tarif bu. Böyle açabildiğiniz kadar açıyorsunuz hamurları. İçinde e, su, süt ve sıvı yağ var. Birazcık da maya var. Mayasını az koyuyorum ama sonra bir de tuzu var tabi. Sonra bana <laughs> böreğin tarifini atar mısın, atar mısın e, diyen sevgili canım arkadaşlarım. Böreği açıyoruz. Bu şekilde yağlıyoruz. Güzel güzel. Bu kadar yani. Tabii e, sizin yaptığınız börekler böyle olmayabilir. Çünkü siz bir Ayfer değilsiniz. <laughs> Ayfer'in eli değmesi lazım şekerlerim. <clears throat> Böyle, böyle, böyle. İşte bu kadar. Sonra bunu açacağız tekrardan. Onları da size gösteririm tekrar açmaları. Yani bu kadar. Bak şu hamurun güzelliğine bakar mısın? <gasps> Şu hamurun güzelliğine bakar mısın? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet, böyle hazırladığım börekleri şimdi iç harçlarını koyup tepsiye diziyorum. Şimdi son aşamayı sizlere gösteriyorum. Son aşama böyle. Böreklerimizin bütün kenarlarının kalınlıkları aynı olsun diye eşitliyorum. Şimdi iç harcını güzelce yayıyorum. Ee, çiğ patatesi rendeleyip bol soğanla kavurdum. Bu sadece patatesli börek.
İçinde de tuz ve karabiber var. Başka bir şey yok. İç harcı zaten her zaman söylerim ben. Yaptığınız böreğin ya da hamurun ya da poğaçanın içine koyduğunuz malzeme ne kadar lezzetli olursa böreklerde o kadar güzel oluyor. Oh, şunun güzelliğine bakın. Şunun harikalığına bakın. Şöyle bakar mısınız? Yine harika oldular. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. Tek tek açıp yağlayıp kenara koyduğum hamurları böyle açıyorum ve iç harçlarını koyuyorum. Artık bana tarif sormazsınız değil mi sevgili arkadaşlarım? Canlarım benim. İşte böyle. Tepsime büyük geleceği için uçlarından alıyorum bu şekilde. Şimdi fırına gitmeden önceki son aşama, içine sürdüğüm tereyağı, sıvı yağ ve e, sade yağ karışımını şöyle böreklerimin yüzüne güzel bir şekilde sürüyorum. Bundan sonra fırına gidecek. Fırından çıkınca da sizlere zevkle, en sevdiğim anı zaten fırından çıkmaları. O tel tel, kabar kabar, çıtır çıtır olmuş hallerini çekmek ayrıca bir zevk, ayrıca bir keyif benim için. Sonra ben sizin yerinize yer tadına bakarım. Eminim ki mükemmel oldular ama bir bardak çayla bir dilim börek sizler için yerim. Arzu ediyorsanız buyurun gelin beraber yiyelim. İşte böyle.
Efsane böreğim pişti. Şimdi fırından çıkarıyorum tek elimle. Ay çok da zor oldu. Ay Allah'ım, şu güzelliğe bakar mısın? Sıcaktan elimi değdiremiyorum. Ay çok sıcak. Eşsiz göz görünüyor. Vallahi eşsiz gözüküyor. Bu arkadaşıma, sonra bir tane de kendime yaptım. Şuna bakar mısın? Ay çok güzel. İşte böyle.